Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ulaş Demir. Bugün sizlerle Japon abur cuburlarının üçüncü bölümündeyiz ve bugün bir kargo geldi. Japon Candy Box adlı bir siteden aldığım kutular gelmiş. Şöyle göstereyim. İlk gelecek böyle bir şey. Pembe, böyle güzel bir kutusu var ve hemen açıyorum. İçinden jelibon tarzında böyle minik şeyler çıktı. Yüzüme odaklanmazsa çok daha güzel olacak. Dur yok olayım. Odaklanmadı ama neyse. Kokusu limonlu gibi. Şimdi hemen bir tane açacağım ağzıma. Aynı zamanda uzun böyle. Yani aslında daire değil. Böyle küçük tırtıl gibi yapmışlar. Sakız gibi ve ekşi bir tadı var. Muhtemelen ha şeftali, şeftali şeymiş bu. Tırtılı. Evet, şeftali tırtılı. Yeni bir şey bu. Ama güzel yapmışlar. Adamlar niye kötü yapıyorlar ki abi? Ben buna evet veya hayır derseniz evet derim. Cidden güzel. Sıradaki. Sırada böyle bir şey var. Ben bunu bir reklam şeyi olarak dışındaki bu koydukları şeyi bir dondurmaya benzettim. Herhalde içinden de dondurma tarzında bir şey çıkacak. Zaten pembe olduğundan da çilekli olduğunu herhalde anlamışsınızdır. Her şey çilekli. Her şey. Ekmek bile. Ve kırılmış. Yani üstündeki külah kısmı kırılmış. Böyle bir külah var. İçinde de pembe çilek aromalı bir şeyler var. Kamera odaklanabilirse, kamera odaklanacak inanıyorum. Evet, az çok odaklandı gibi. İçine böyle pembe bir şey doldurmuşlar ve şimdi bunu
Yiyoruz.
şaşırtmamış yani, çilekli her zamanki gibi. Ve altında yavaştan çikolataya gelmiş. Yani çikolata aroması da koymuşlar bilerek. O yüzden şimdi şaşırttı. Cidden şaşırttı. Genelde hep çilekli olurdu ama ilk defa çikolata koymuşlar içine. Şaşırtıcı. Ve böyle bir şey daha yollamışlar. Herhalde bunların hepsi sakız oluyor. Tam adını bulamıyorum. Artık böyle hani e, buz çubuğu mu diyeyim. O tarz bir şeyler koymuşlar dışındaki resim kısmına. Ve içi de bir ambalajla birlikte dört tane küçük çubuktan oluşan çubukumsu böyle jelibon tarzında şeylerden geliyor. Bu galiba çilekli, pembe olduğu için hemen çilekli alalım. Sert bir şey ama adını tam bulamıyorum. Yani sakızla sert bir şey karışımı bir şey. Ve yok olmuyor. Yani yok olmuyor işte abi, anlayayım. Ama güzel. Ama kusacağım. İftardan sonra olduğu için cidden kusacağım. Eh, idare eder. Ve her zamanki gibi bize gene bu içine çikolata doldurup da e, dışını böyle vanilyalı falan yaptıkları şeylerden yollamışlar. Hayır, ondan değilmiş abi, kötü oldum şu anda. Bu daha çok mısır çerezi gibi. Kamera odaklan lütfen. Buna odaklanman gerekiyor. Çünkü bu müthiş. Bu seferki müthiş. Kamera. Kamera odaklanamadı. E neyse. Şimdi bunu yiyorum. Ve kokusu tatlı gibi bir şey gibi. Ve şaşırtmadı. Herhalde şekeri yağda kızartmış bunlar. Bildiğin şeker bu. Aynen, bildiğin Torku'nun şekerini bize kazıklamışlar. Bir tane daha yiyorum şimdi. Bu kötü. Kesinlikle kötü. İğrenç. Iy. Ih.
Burada bir tane böyle e, makarna yollamışlar. Bunu Instagram'da fotoğrafını açacağım yaptıktan sonra, bu videoya yetiştiremem. O yüzden mutlaka şu an aşağıda çıkan sosyal medya adreslerimden Instagram'ı takip etmeyi unutmayın. Orada fotoğrafını açacağım. Ve burada bir sakız kutusu. Sakız. Böyle küçük desenleri var. Bir tane adam çizmişler. Tombul çocuk. Küçük çocuk. Salak çocuk. Hemen açalım kutusunu. Dur tahmin edeyim. Çilekli sakız. Haha. Neyse. Ee, şöyle çekebilirsek. Evet bakın. Neydi onun adı? Olips'ten özenmişler. Iy, Türk malı özentileri. Allah belanızı versin Japonlar. Rengarenk şeyler çıkıyor. İçinde kırmızı renk de vardı fakat turuncu ve beyaz çıktı şu ana kadar. İkişer olmak üzere. Şimdi bunu yiyeceğim. Muhtemelen sakız çıkacak. Son videodan bilirsiniz ama ulan var ya, Allah'tan gavat gibi ağzıma atmadım. Bak bu çok sert. Ve şaşırtmadı bu bilye. Evet, şaşırtmadı. Gene yolundan sapmayıp bilyeyi yemeye çalışan Ulaş ve onun dramı. Bunu hatıra eşya bölümüme koyacağım ve saklayacağım. Teşekkürler siteye. Ve burada her zamanki olduğu gibi klasik, artık vazgeçilmemizimiz, her zaman bir dondurma kutusu veriyorlar. Bunu da muhtemelen Instagram'da yapacağım. O yüzden kusura bakmayın, benlik bir durum değil. Evet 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 evet. Gene gene video sonrasında yapılacak bir şey. Bu da içecek. Galiba soğuk e, tarzda içilecek tarzda bir şey. Ve, ve burada ilk defa çilek değil de elma var. Kamera tabii yine odaklanamadı. Aynı zamanda kutumuzda da son bir tane şey kalmış. Muhtemelen bu sitenin fakirliğinden dolayı böyle bu kadar az şey yollamışlar. Burada elma kokan küçük çubuklar var. Çubuk, çubuğa konulmuş toplar var. Şimdi bu toplardan bir tanesini yiyeceğim. Yumuşak ama. Test ettim yani, çöküyor. Ve içinde elma drajesi var. Dışında da kaplama var. Ve güzel. Diş kırmayan bir şey buldum. Ve evet, son kutumuz böyle yeşil küçük e, topçuklar. İçinde muhtemelen gene elma dolu, elma aramalı minik şekerlerden var. Onları şimdi hemen videoda yiyeceğim. Cheetos'a benziyor bu arada içinden çıkan şeyler. Böyle küçük Cheetos tarzında şeyler vermişler. Ve kalp şeklindeler. Ve bezelyeli cips yapmışlar. Helal olsun adamlara. Elma falan değil, bezelye bu bildiğin. Ve bendeki gerizekalılık, buradaki bezelye, küçük bezelye maskotunu görmedim. Evet. Bezelyeli bu. Ve güzel. Şaşırtıcı şekilde çok güzel. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Maalesef sitenin azizliğinden bu kadar az şey yollamışlar. Bir de çok fazla böyle afiş tarzında şeylerden yollamışlar. Çok küçük bir kutuymuş. Maalesef sevmedim ben bu siteyi. Ama bir iki tane de olsa güzel şey çıktı. Neyse, daha fazla bu tarz video istiyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Aşağıda çıkan sosyal medya adresimden beni takip edebilirsiniz. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşça kalın ve bay bay.